Merhaba arkadaşlar. Kanalımdan kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Bugün bu örneği anlatacağım size. Başlamasını, başlangıcını sayılarla vereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ucundan. Burada 10 zincir çekiyorum arkadaşlar. 8 trabzan burada. 8 trabzandan böyle devam ediyorsunuz. Bedeninize göre bu sıralamayı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da şuradan başta 3 zincir çekiyorsunuz. 2 trabzan, sonra ikinci kutuya 2 trabzan, üçüncü kutuya 3 trabzan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çevireyim örneği başlangıcını anlatmak için arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar burada 3 zincir çekiyorsunuz. 2 tığ başı sarıyorsunuz. 3 kere de çıkıyorsunuz. Sonra 3 zincir çekiyorsunuz. Sonra aynı yuvaya aynen 3 kere de çıkıyorsunuz. Bir trabzanda yapıyorsunuz. Sonra 3 zincir çekiyorsunuz. 1 2 sıra atlıyorsunuz. 2 sıra atladıktan sonra aynen yine 2 tığ başı sarıyorsunuz. 2 tığ başı 3 kere de çıkıyorsunuz. Tekrar arada 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya aynı tekrar 3 tığ başı, 2 tığ başı sarıp 3'te çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çevireyim. Buradan yapılışına devam edeyim arkadaşlar. Ha, ikinci sırayı anlatayım. İkinci sıradan gelirken burada 3 zincir çekiyorsunuz. Burada 3 2 kere de 3 kere de çıktığımız trabzanı arkadaşlar şu aradan şöyle doluyorsunuz. Bak. Şu arada 5 trabzan var. 1 2 3 4 5 trabzan şöyle çeviriyorsunuz şu arkaya. 1 2 3 4 5 trabzan. Sonra araya 4 zincir çekiyorsunuz. Tekrar bir trabzana geçiyorsunuz. Şuradan yapılışını anlatayım size arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bu arada ipim de arkadaşlar Alize'nin tığ işi ip. Burası ters arkadaşlar. Şöyle ipimi kenara alayım ipimi. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bu arada kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. Şöyle bir trabzan, bir kere sarıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum.
Tekrar bir trabzan. Burası normal trabzan. Başlangıcında 3, 2 kere de 3 kere de çıkıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle şurasını şöyle göstereyim. Bak şurası. Şöyle çeviriyorum. 1, 1 sarıyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstık. Şöyle tutuyorum. Şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar şuraya kapatıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şöyle tutuyorum, çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3. Şu anda tersinden gidiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bu kenarı arkadaş tam kenar olduğu için burada yarım fıstık yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çıkayım. 1, 2, 3. Zincir çekiyorum trabzanımı. Burası dikiş tarafı arkadaşlar. Dikiş tarafına da trabzan. İsterseniz siz trabzan yapmayabilirsiniz. Ben trabzan yaptım. İsterseniz burayı da zincir çekerek üçlü trabzan gidebilirsiniz. 3 sıra trabzan gidebilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bedeninizi artık kendi bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kremden yapabilirsiniz. Krem de güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle çevireyim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Çok kolay, çok zevkli ve yeleğe de çok güzel oluyor. Çok şık oluyor arkadaşlar. Hele kremin üstüne çok güzel oluyor. Bir de krem deneyici yapacağım.
1 2, şu kenara bir yarım yapıyoruz arkadaşlar bunu. 1 1 2 3. Hayır, burayı kenara yapmıyoruz. Buranı zincir çekiyoruz. Yanlış oldu burası. 2 3 4 zincir çekiyoruz. Şöyle şuraya şöyle göstereyim. Şöyle şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Buraya 5 trabzan yapıyoruz. 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan, 5 trabzan. Tekrar çeviriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. 4 trabzan, 5 trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle 1 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan, 5 trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Tığ başı alıyorum. Şöyle çeviriyorum. Şuraya kapatıyorum. Tığ, ipim yarıldı. Buraya da 5 trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1 2 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar kapat, tekrar şöyle bir daha göstereyim. 3 4 5 trabzan. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Görüntüden çıkmayayım. Şöyle 1 2 3 4 5 5 arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar geçiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.